Evet, Sürdürülebilir Gelecek programından merhaba, ben Reyhan Baysan. Her cuma olduğu gibi birlikteyiz. Bu programda iki değerli ismi, konu, ismi ağırlayacağız ve ilk olarak biraz güneş enerjisi tarafını konuşacağız. GENSED Yönetim Kurulu Başkanı, yani Güneş Enerjisi Sanayicileri ve Endüstrileri Derneği Başkanı Tolga Murat Özdemir bizimle beraber. Tolga Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Reyhan Hanım.
Şimdi e, Uluslararası Enerji Ajansı'nın e, Dünya Enerji Yatırımları raporuna göre e, bu yıl küresel enerji sektöründeki yatırımlar ilk defa üç trilyon doları aşacak ve bu e, aslında e, yatırımların iki trilyon dolarının yenilenebilir enerji e, gibi kaynaklardan e, sağlanacağını görüyoruz. Özellikle güneş enerjisi dediğimiz zaman ki sürdürülebilirlik adına çok çok önemli bir başlık. Nasıl bir tablo var acaba son günlerde karşımızda?
Efendim, dünya biliyorsunuz çok önemli bir dönüşüm içinde. Ee, ve artık ülkeler enerjideki bu dönüşümü e, iklim değişikliklerini çıpa yaparak kendi ekonomilerini ve istihdam artışlarını e, dijitalizasyonla birlikte bu dönüşüme bağlamış durumdalar. E, bundan dolayı e, çok önemli gelişmeler izliyoruz dünyada. E, Türkiye'de bundan e, güzel bir şekilde etkileniyor. E, çünkü bizim e, güneşimiz bol. E, dünyanın en e, fazla güneş alan ve yüksek irtifada e, coğrafyamızda olduğu için en verimli e, ülkelerden birisiyiz. Bir yılda iki bin iki yüz üç yüz saatten fazla e, bir or-, günde ortalama yedi sekiz saatten fazla e, güneş e, alıyor bütün yerlerimiz, e, çatılarımız, sahalarımız. Dolayısıyla e, Türkiye de burada hiç fena bir konumda değil. E, şimdi dünyada geçen yıl dört yüz elli bin gigawatt, dört yüz elli bin, e, megawattlık bir güneş enerjisi kurulumu yapıldı. Bu yıl ise altı yüz altmış bin megawatt bekleniyor. Yani her yıl en az yüzde elli katlanarak büyüyor, büyümek zorunda. Ee, Türkiye'de e, biz geçen sene e, iki bin megawatt gibi bir güneş santrali kurulumu yaptık. Bu yıl ise şu anda e, daha yılın ilk yarısında neredeyse üç bin megawattı bulacağız. Bu yıl biz e, bu kadar büyüme beklemiyorduk. E, ekonomik e, konjonktürü de düşünerekten. Ama zannedersem biz bir dört bin megawattı yakalayacağız. Yani iki katına çıkartmış olacağız ve bu E, bundan sonraki yıllarda da e, aynı büyümelerle devam edecek, etmek zorunda. E, neden? E, biliyorsunuz bakın bu yıl yine iklim anlamında hala mevsim normallerinde değil. E, bunun sebebi tamamıyla yüzde altmışı yetmişi fosil yakıtlardan üretilen elektriktir. E, şimdi e, bu anlamda bu dönüşümü ben çok önemli görüyorum. Elektrikli araçlar da e, bu dönüşümün bir parçası. Biz bugün ekip olarak e, Intersolar'dayız Almanya'da e, ve bütün Avrupa ve Orta Doğu'nun toplandığı bir e, etkinlik bu. Ve burada geçen yıla rağmen, e, geçen yıla göre ki bu yıl Avrupa'da da bir resesyon var olmasına rağmen biz geçen yıla göre daha fazla bir kalabalık görüyoruz burada. Ve bütün holler tıklım tıklım dolu. Neden? Çünkü herkes bu dönüşümden faydalanmak istiyor. Ama işini geliştirmek için, ama bir katkı koymak için, e, ama bir parçası olmak için. <clears throat> E, Bizim Türkiye'de de e, bu etkinliklerimiz e, aynı ilgiyi görüyor. Biz bunun bir parçasıyız, hiç uzak değiliz bu anlamda.
Evet.
E, ente, entegre olmaya çalışıyoruz.
Şimdi e, Dünya Ekonomik e, e, Dünya W E F'in yani World Economic Forum'un, Dünya Ekonomik Forumu'nun bir raporu vardı e, bu enerji dönüşümüyle ilgili olarak. Orada özellikle Avrupa ülkelerinin biraz daha enerjide başını başı çektiğini ama işte e, İngiltere, İtalya, Türkiye, e, Angola ve Kuveyt gibi ülkelerin biraz bu dönüşümde hız kestiğine dair e, bilgiler derlenmiş. Özellikle Türkiye özelinde biraz daha performans düşüklüğü olduğuna dikkat çekilmiş bu raporun detaylarına baktığımız zaman. Sizce e, bu alanda yapılan şu anda adımlar, e, atılan işte ve regülasyon, mevzuat vesaire dediğimiz zaman e, hani bu rapordaki bulguları yansıtan nitelikte mi yoksa e, hani farklı bir dinamizm var mı? Ne dersiniz? Yani Avrupa'daki kadar gerçekten de buradaki bu dönüşümü destekler nitelikte bir hızla gerçekleşen dönüşümden bahsedebiliyor muyuz Türkiye'de?
Efendim e, çok yanlış değil o rapor. E, geçen yılın sonuna kadar, yani iki bin yirmi üçün sonuna kadar aslında beklediğimiz etkiyi vermiyordu. E, hani regülasyonlarımız da e, ehvenişerdi. E, engellerimiz vardı ama. Şimdi e, bizim ekonomik olarak bak, bu dönüşümü hızlandırmamız için sadece niyet yetmiyor, regülasyon da yetmiyor. Ee, ekonomik olarak da büyüyüp tüketimlerimizi artırmamız gerekiyor. Şimdi Türkiye'de kişi başına elektrik tüketimi yıllık üç megawatt saat. Biz yani seksen sekiz milyon insan her birisi üç megawatt saat tüketiyor yılda ortalama.
Avrupa Birliği'nin ortalaması ne biliyor musunuz? dokuz megawatt saat. Yani gelişmiş ülkeler endüstriye dayalı büyümeyi sağlamış ülkelerde elektrik tüketimi fazla. Ee, şimdi yenilenebilir enerjiye geçiş için kapasite gerekiyor. Kapasitenin olması için de enerji tüketiminin artış sağlaması gerekiyor ki o artışla birlikte yeni yapılacak olan santraller yenilenebilir santral olsun ve bu dönüşüm bu şekilde sağlansın. Kömür santrallerini bir gün butona basıp da kapatıp öbür gün güneş enerjisi yapamazsınız. Bunun için zaman gerekiyor ve tüketimin artması gerekiyor. Tüketimle artmasıyla beraber yeni santraller artık yenilenebilir enerji olacak. İşte biz bu büyümeyle ilgili sıkıntı yaşıyoruz üç dört yıldan beri pandemiyle birlikte. Olması gerektiği kadar büyümüyoruz ya da endüstriye dayalı büyümüyoruz. Ee, endüstriye dayalı büyüdüğünüz zaman enerji tüketiminiz de artar. Ee, kişi başına düşen gelir de arttığı zaman da insanlar rahatlıktan dolayı, konfordan dolayı enerji tüketimini artırır. İşte bu tüketim artışlarından da yenilenebilir enerji santralleri faydalanır. Bir de başka kriterler de var tabii. Ee, şimdi güneş ve e, rüzgar enerjisi kesintili enerji kaynakları. Ee, bizim e, dünyada da bunların büyümesinin önünde en büyük engel enerji depolamadır.
Evet.
Ee, yani enerji depolayarak bugün e, Münih'te de görüyoruz bunu. Enerji depolama holleri tıklım tıklım dolu. Güneş holleri eskisine göre daha az insan var. Neden? Çünkü ilgi çekiyor. Çünkü yenilenebilir enerjinin devamı için enerji depolama çok önemli. E, bu konuda da Türkiye Cumhuriyeti hiç fena bir yerde değil. Doğru zamanda doğru e, kararlar vererekten en azından bunun kanuni altyapısını çıkarttılar. Ama işte regülasyonların devamıyla birlikte daha fazla gecikmememiz lazım. Çünkü bu büyümemizi engelleyecek e, şebeke kısıtlamaları.
Evet. Şimdi regülasyon tarafı önemli, mevzuatla ilgili çalışmalar var, bunların hepsi var ama bir taraftan da finansman. Ee, acaba bu konu nasıl? Her ne kadar yeşil dönüşümü finansmanı biraz daha aslında teşvik e, ediliyor olsa da yine de e, sanıyorum ki burada biraz daha finansman maliyetleri hala yüksek. E, o konuda neler söylersiniz acaba?
E, tabii şimdi ben uzmanlığımın dışına çıkmamakla birlikte e, bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla e, ben size söyleyeyim. E, bugün dünyada sürdürülebilirliği sağlayacak, bu dönüşümü sağlayacak projelere bankalarımız, e, kreditörlerimiz para bulmakta hiç zorlanmıyorlar.
Neden? Gerek Avrupa Birliği olsun, e, fonları olsun, gerek Dünya Bankası olsun, e, gerek e, Dünya Bankası'nın farklı kuruluşları olsun, bu sürdürülebilirliği sağlamak için yenilenebilir enerji e, projelerine e, birçok e, devletin ilgili e, kalkınma bankaları vasıtasıyla kaynak sağlıyorlar. Bu kaynaklar tabii ki bizim ülke kredi notumuzun yüksek olmasından dolayı biraz, biraz, biraz bize yüksek geliyor. Ama ben inanıyorum işte Ağustos ayından itibaren ülke notlarımız ve enflasyonun da düşmesiyle bu sürdürülebilirliği sağladığımızı gördükleri zaman, istikrarı sağladığımızı gördükleri zaman musluklar açılacak e, diye ben düşünüyorum.
Evet.
Bununla birlikte biz evet e, bu yıl ve geçen yıl e, finansman anlamında e, özellikle Haziran ayından sonra son bir yılda sıkıntı yaşamadık değil. Faizler çok arttı enflasyonun etkisiyle.
Evet.
E, ama yine de yenilenebilir enerji projelerine para bulundu.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz e, aktardıklarınız için. GENSED Yönetim Kurulu Başkanı Tolga Murat Özdemir bizimle beraberdi. Şimdi